Burada da bir tane göbek kıvırcığımız var. Tohumdan ekmiştim. Yani şu anda 1, 2, 3 tane bir yerlerde var. Görüntü böyle. Gayet iyi gidiyor. Hastalık olursa ilacımız hazır. Burada. Onu bir güzel süzüp kullanacağız. Patlıcanları şimdi tek tek saksılara almam gerekiyor. Bu tek zaten. Şimdi salatalar. Salatalıklarda da durumlar güzel. Bu zor tutunmuştu. Bir tanesi salata vermiş. Bakalım. Bunlar yeni ektiklerim. Yeni diktiklerim pardon. Biberlerde durumlar sanki iyi. Güzel. Şu anda rüzgarsız bir havada bunlara o sıvı gübre ve hem de ilaç yerine geçen yaptığım şeyden vermem gerekiyor. Güç kazanmaları için. Domatesimiz de gayet güzel. Fasulye de çıkmış. Maydanozlarımız da büyüyor. Fidelenen maydanozlar bunlar. Gayet güzel olacak. Bu da kavun. Bakalım kavunu büyütebileceğiz mi saksıda? Büyürse çok güzel olacak. Gübre gerekiyor. Gübre de buluruz. Şu anlık böyle. Bakalım neler olacak gelecek günlerde. Önce sağlık. Biberlerde bayağı çiçek var ama yapraklarda sorun var. O yüzden büyüyemiyorlar sanırım. Ya da havalar soğuk gidiyor diye, serin gidiyor diye. Fakat bir şey var yani, bir şey var, böyle bir kaldılar. Onlara şimdi ben bugün onu uygulayayım. Süzeyim bir güzel. Bir püskürtme yapalım. Bence daha iyi olacak onu yapınca.